Bismillahirrahmanirrahim. İmanla gelen sorumluluklarımızdan, birbirimizle olan ilişkilerimizde dikkat etmemiz gereken hususlardan ki bunu İmam Gazali rahmetullahi aleyh kardeşlik hakları olarak başlık atmış. 8 noktada bunları izah ediyor ve biz de birkaç sohbettir üçüncü hak olan, yani üçüncü sorumluluğumuz olan ve bu mesuliyetin gerektirdiği görev olan hususları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz ki en son suizan, evet, müminin mümin hakkında kötü zanla hareket etmesi, bir kanaat ortaya koyması, bir yargılamada bulunması haramdır ki inne ba'da zanni ismün. Cenab-ı Hak Hucurat Suresinin 12. ayeti celilesinde zannın çoğu ismün, evet, günahtır buyuruyor. Elmalı merhum burada şu önemli hususun altını çiziyor. Diyor ki ismün öyle bir günahtır ki bu günahın üzerine ceza gerekir. Yani bunu işleyenlerin görecekleri karşılık sadece ahiretteki azap değil, dünyada da İslam devletinde, İslam toplumunda bunlara ceza uygulanır ki Allah'ın Kur'an-ı Azimüşşan'da tayin etmiş olduğu bu cezalara hadler denir. Ne gibi? Kısas gibi. Ne gibi? Haddi zina, zinaya verilen ceza gibi. Ne gibi? Haddi gazf, yani iftira atanlara verilen ceza gibi. Ne gibi? İrtidat gibi, dinden dönmeye karşılık İslam toplumunda, İslam devletinde uygulanan ceza gibi. Evet.
Elmalı merhum bunun niye bu kadar ağır bir günah olduğunu açıklarken diyor ki, siz diyor bu kötü zanla kişinin aleyhinde bir hüküm veriyorsunuz. Ve bu hükümden dolayı onun hakkını tecavüz etmiş oluyor ve üzerinize kul hakkı terettüp ediyor. Tabii bütün mesele öncelikle Allah'ın emir ve yasaklarına uyan bir mümin olmak, Allah'a karşı kulluk sorumluluğu. İkincisi, İslam toplumunda, İslam devletinde birbirine karşı nefreti, kini ve dolayısıyla birliği, beraberliği, huzuru bozan yanlışlardan sakınmaktır ki işte bu yanlışlardan biri de zanla hareket edip, yani suçsuz, günahsız bir insana hiçbir karine, hiçbir işaret, hiçbir emare olmadığı halde kötü bir şeyle itham etmek, onun yanlışlığını kabul etmek ve böylece araya kin, öfke, nefret duygularının hakim olması ve dolayısıyla da birliğin ve beraberliğin bozulması ki Efendimiz Cenab-ı Hakk'ın müminler arasında onların canlarını, kanlarını haram kıldığını, ırzlarını haram kıldığını, mallarını haram kıldığını ve onların birbirlerini kötü zanla, evet, kanaat beslemelerini haram kıldığını ifade ediyor. Rabbim korunanlardan eylesin.